Niye ölüyor toplum? Emekliler neden çabuk ölüyoruz biz? Hareket yok. Yani sabah evine bir balon alsa, hani onu da almaya gerek yok işte. Hareketi var. İşte bu elmar hareketini bir kere yapsa 4 saat uyuyamıyorsunuz. 7 çakra. Bakın omurilik, biz Türkler hep böyle durur bak. Hep böyleyizdir bakın. Hep böyle.
Hı hı.
Halbuki böyle durmak lazım. Bakın ben hep böyle oturuyorum dikkat ederseniz. Şimdi siz 7 çakranızı böyle açtığınız zaman şurada da şeyi düşünün. Balonu, pilatesi.
Hı hı. Evet,
Hmm.
Bakın.
pilates topu.
Hmm.
İşte şimdi bize diyorlar ki hocam sen de mi pilates? Ya bu toplumu anlatmanın başka yolu yok ki.
Niye yapılmasın ki zaten?
Yani pilates diyeceğiz buna, yani başka yolu yok.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi hastalanmamak mümkün. Ya biz hastalanmıyoruz. Neden? Var, bunun sebepleri var. Sen cep telefonunu burana koyarsan tabii ki çocuğun olmaz. Cinsel ilişkilerin biter. Biter mi? Bakın burada.
Her şey çok açıklayıcı esasında.
Bakın burada ikinci dakikada lenf sistemi bloke oluyor. Termal kamerada bak. Bir dakikada, 4 dakikada beyni bir derece ısıtır diyor.
Radyasyon.
Profesör Selim Şeker'in Boğaziçi Üniversitesi Anabilim Dalı'nda hocamız kitabını okusunlar. Öyle televizyona çıkıp yoktur zararı demekle değil. Biz bunları 10 denek üzerinde Rusya'da denedik 15 sene. Orada öğrendik bunları.
Siz kullanıyor musunuz cep telefonu?
Benim telefonum çiplidir ve arka cebime kullanırım. Cebimde durur çünkü yağ tabakasından geçme zorluğu vardır mesela.
Çipli derken?
Yani koruma, manyetik alanları, süzü çiplerimiz var. Onu da ürettik ama bu ülke bağımsız olunca inşallah kırmızı dalgaları yeşile çevireceğiz yani. Yani konu çok Hülya Hanım. Şimdi <laughs> biz konuşmuyoruz.
Bitmez.
Bunların hepsini görüntülüyoruz. İkinci dakikada bakın kıpkırmızı oluyor, ısınıyor beden, hücreler bloke oluyor. O an hiçbir şey duymuyorsunuz, etmiyorsunuz.
Çok çok zararlı. Hele telefonu açık bırakıp uyumak böyle başucunda.
Hele şimdi çocuklarımız ne yapıyor? Saati yastığın altına kuruyorlar. Çocukların hepsi streste, sıkıntıda.
Evet.
Streste, sıkıntıda.
Çok zararlı.
Neden böyleyiz? Bu çok önemli. Herkesin evinde şimdi bir tane oyun şeyi var çocuklarına. Meşgul olsun. Anne ilgilenmiyor, dizi seyredecek. Çocuğa veriyor masaya, oturuyor. Çocuklar 2,5 yaşında şişe camlı gözlüklü böyle.
Doğru.
Ruh gibi damarlar çıkmış. Diyorsun çocuğa, çocuklar yıkılıyor. Zaten o
O kadar doğru ki.